Ak Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu seçim çalışmaları için gittiği Edirne'de bir konuşma yaptı. Soylu, Türkçe Olimpiyatları milliyetçiliği istismar etmek için yapılmış dedi. Devleti ele geçirmek için maymuncuk olarak kullanılmış ifadelerini kullandı.
Türkçe Olimpiyatlarını hepimiz beğendik. Hepimiz sevdik. Milliyetçilik duygularımız okşadı. Başka ülkelerin çocukları gelenler burada bir vesileyle Türkçe konuşmaya çalışlar. Ama biz nereden bilelim ki devleti ele geçirmek için bir maymuncukmuş Türkçe Olimpiyatları. Bizi kandırmak için, bizi, bizi istismar etmek için, milliyet, milliyetçiliğimizi istismar etmek için. Şimdi ablaları evlerinde dolaştırıyorlar. Yazık değil mi o kadınlara? Yazık değil mi? Her iki evden birisine giriyorlar, AK Parti ile karşılaşıyorlar. Çıkın diyorlar. Yazık değil mi o insanlara? AK Parti'ye oy vermeyin diyorlar. Ne yaptı size Tayyip Erdoğan? sekiz yüz milyar dolara çıkardı gayri safi hasılasını. Dünyanın ilk on büyük devleti olabilme adına umut ortaya koydu. Yarını planlayamayan Türkiye bugün iki bin yirmi üçünü, iki bin elli üçünü, iki bin yetmiş birini bugün planlayabiliyor.
Bu ülkede cesaretli bir lider var. Bu ülkede cesaretli bir insan var. Kim elini bu meselenin altına sokmuşsa, kim bunu ben çözeceğim demişse bil ki ona bedel ödettiler. Ama bu ülkenin başbakanı şunu söyledi. Eğer, eğer bu işin içerisinde yanacaksam da ben bu ülkedeki kanı ve terörü durduracağım dedi ve bugün bunu durdurdu. Bugün bunu durdurdu. Baldıran zehiri, baldıran zehiri olsa ben bunu içerim dedi. Yeter ki benim ülkemin insanından bir can gitmesin.
Sayın seyirciler, Ankara'da